Yıldırım Gençlik ekibiyle birlikteyiz. Bugünkü maç hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi maç iyiydi. Ya zorlu mücadele ettik. Karşı rakibi de kutluyorum bu arada. Güzel oynadılar. Ama iyi olan kazandı. Bir galibiyet de aldık. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Vallahi iyi oynadık. Güzel paslaşmalar yaptık. Yani gerek Gürkan abi olsun, gerek Oğuz olsun, gerek Yılmaz abi olsun iyi oynadık yani. Kaptanımız olmasa da bir şeyleri başarabiliyormuşuz. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Tekrar galibiyet almak ümidiyle görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar dileyerek tüm arkadaşlarıma başarılar diliyorum tekrardan.
Amin.
Ayaklarına sağlık. Benim yokluğumu aratmadılar. Aslında benim yokluğumu değil de bu organizatörleri bir iki lafım var. Olaylı geçen bir maç sonrası onlara ayrı konuşuluyor, bize ayrı konuşuluyor, sitenize ayrı bir şeyler yazılıyor. Ben bu konuda size mail de attım, mesaj da attım.
Abi durdur da bize gene bir şey olmuyor.
Hala dönülmedi. Tekrardan geri dönülmedi. Amaçları bizim eksik oynayarak bizi ligden soğutmaksa, yani bunu birebir bize söyleyerek de yapabilirler. Boşuna kimsenin vaktini harcamamış oluruz. Diğer rakiplerin hakkını yememiş oluruz. Bu konu hakkında bize dönerlerse ben herkes için, herkesin adına da teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Bu galibiyeti sevgilim Tuğçe'ye armağan ediyorum. Onu çok seviyorum.
Oley oley oley!